Ondan sonra bizim zaten bunlar şeyimiz oldu. Ondan sonra diyor ki benim çocuğum 3 tane. Ya şuraya çıkmış ya şuraya çıkmış. Ben oraya mı gideyim buraya mı gideyim?
Üç tane olan mecbur oraya götürecek. Hangi birini yani?
Tabii ki ya hep ya hiç. Yani bilmiyorum.
Benim bir tane var ama işte.
Benim bir tane de şimdi bizim de diyor ki anne diyor Osman Yasin diyor oraya giderlerse oraya gideriz. Gitmezlerse buraya geliriz diyor.
Aa, onlar da Tokat Mahallesi'nden.
Biz hep onlar.
En iyileri Tokat Mahallesi'ne gidiyor öyle mi?
Tabii.
Ne kaldı geriye bana Muhammed mi?
Zaten biz Yasin, ondan sonra Osman, biz hep aynı mahalledeyiz.
Onlar aldı mı orayı?
Onlar da ama biz çıkmamışız da eğer diyor, yani yazılmak ister, yakın diye istiyoruz biz yani. Yine memnun olmasından değil yani biz yine çok memnunuz.
Evet,
Tam şuraya geldik Osman ne yapak diye.
kovmuyorlarsa götürün Ne yapayım yani?
<laughs>
Asıl öyle belalar var ki onlar gitmiyor da.
Aslında biz ne istiyoruz biliyor musun? Bizim büyük olan üniversiteye gidiyor işte ya. Büyük sözleşme yazdırdı.
Onu götürürüm.
Şunu bunu işte çok para istiyor. Sonra yine ucuz milletten. Daha çok şey sokak. Orada yerden biraz da uygun bize yani. Pek de vermesem de yürüyerek gittik o kadar yakın.
Yakın bize ona yakın.
O yüzden yok bizi hiç problemimiz yok.
Hocamın burada 100 milyon istiyorlar. 100 milyon, 30 milyon bizden yarısı çıkar mı?
82 istiyor. 82 geçen yazdı.
Yok 1,5-2 milyon da çocuklar veriyor.
82 eğitim
Öyle herhalde gel bakayım
Ama şey çıkmadı. Puanlar çıkmadı. Puan çıkmayınca ben de havası olursa zaten okuyor. Oğlum öbür türlü okumadı. Babası da kıyamadı.
O zaman sağ ol.
Kıyamadığı için mecburen yazdırdı. Şimdi şikayet etmeye şeye gitti oraya.
Yok.
Böyle mikrofonlar falan alınmış, konuşulmuş. Kaçırdın mı mikrofonu?
Nasıl ya mikrofonu?
Süleyman Hocam falan almış, tepkilerini falan dile getirmişler.
Bilmiyorum onu.
Ne tepki aldılar ki?
Nasıl almışlar? Belki almış klipleri kesecek.
Eylem yapmış falan. Yok ya, Süleyman Hocam anlattı, çok bilmiyorum olayın ayrıntısını ama.
Ne var ya?
Tek bugün üzüldü.
Ne yapmış?
Yani adam herhalde öğretmenliğe mi kendini eleştirenleri şey yapmamış, hoşgörüyle yaklaşmamış herhalde, bir şeyler söylemiş.
Ha onu
Oklayıp kutlamış herhalde birileri.
yok öyle bir.
Sonra bana da şey yapınca falan da sonra da ikinci yarı diyor daha güzel örneklerle falan da geldiler şimdi.
Anlaştılar yani öyle.
Geçen gün şuradakine görünce sinirlendim. Okan Bayülgen'in programında anlattı olayı herif kendi yaşamış gibi oturup orada anlatıyor ekranların önünde utanmadan. Ulan ya onca insan Okan'ı seyrettiyse? Nasıl seyretsin
Ne anlatıyor?
Aman var işte ne diyor ya işte ben bir öğrencim geldi bana, benim kız arkadaşım yok dedi. Ben de ayıp ben de sana bulayım dedim. İşte bizim zamanımızda da böyle yakışıklılar, o modeller makbuldü.
Hmm.
İşte ben de malzeme bu falan.
Hmm.
Adam yani Okan'ın anlattığı şeyler yani. Okan Bayülgen diyor ben tabii çok çirkin bir herifim diye anlatıyor programında yani. O kadar da izlemiş.
Bayan mı?
Belki.
Erkek.
Hmm.
Otur öne gitmiş, o yüzden kendini geliştirmiş.
Gelmiş mi?
Çocuğa da onu demiş. Oku et kendini geliştir demiş.
Hmm. Hmm.
Biri kalkıyor, ondan yok parmak kaldıran öğrenci, benim yerime diye kaldıran öğrenciye öğretmen öyle çocuklar artist geliyor. Biz de hıyarız değil mi? Hep böyle orada kıyak diyen öğrencilerimizi kaldırıyoruz.
Zaten bir şey bilmiyorum.
Benim öğrencim bile parmak kaldırıyor. Ben senden mi öğreniyorum? Hani bana işime yarar. Gerçekten fikir veren bir şey söylese. Şu an absürt.
Hmm.
Saatlerce oraya gidip oradan buradan araştırıp gösteriyor. Nisa geldi mi? Raporunu niye bekliyor? Nisa. Oh Allah'ım oh. Nisa gelirse kurtulmuyor.